Isparta'dan düğmeye basıldı, yedi ilde eş zamanlı operasyon yapıldı. yirmi bir ilde milyonları dolandıran o şahıslar gözaltına alındı. Isparta Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Asayiş Daire Başkanlığı koordinesinde vatandaşları telefonla arayarak kendisini kamu görevlisi olarak tanıtıp dolandırıcılık yapan şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Isparta Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, Isparta merkezli olmak üzere Adana, Bursa, İstanbul, İzmir, Samsun ve Şanlıurfa'da eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Şüpheli şahısların Isparta başta olmak üzere yirmi bir ilde dolandırıcılık yaparak haksız kazanç sağladığı tespit edildi. Operasyon sonucunda yirmi bir ilde meydana gelen kırk bir olayda on bir milyon altmış dokuz bin otuz üç lira dolandırıcılık yapıldığı tespit edildi. Öte yandan operasyonlarda on yedi adet cep telefonu, bir adet bilgisayar, on altı adet sim kart, bir adet flash bellek, bir adet modem ve bir adet C D kart ele geçirildi. Yakalanan yirmi şüpheliden on üçü nitelikli dolandırıcılık suçundan tutuklandı. beş şüpheli şahıssa adli kontrol şartıyla, iki şüpheli şahıssa Cumhuriyet Savcılığınca ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakıldı. Tutuklanan on üç şüpheli emniyet ekiplerince cezaevine konuldu.